yirmi dört saat Minecraft'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Rajif. Bugün, siz, bugün sizlerle beraber başka bir Hunger Games oynayacağız ama bu sefer tek oynayacağım. Çünkü asabi oyuncu <laughs> ve Worst Gamers ve sabırsız oyuncu hepsi meşgul. Bugün tek oynuyorum. Canım sıkıldı. Minecraft'ta bildim. Hunger Games. Arkadaşlar dediğim gibi <clears throat> neyse ya. Zaten ben onun duyurusunu yapmıştım. Tekrar tekrar söylemeyeyim. Chest güzel, alırım bir daha. Şimdi bir de koy. Yalnız iyi başladığımı düşünüyorum. O harbiden iyi başladım. Ben bayağı iyi başladım ya. Uuu, tamam, alırım bir daha. Şimdi seni bire koyuyorum. Seni ikiye koyuyorum. Tamam, yeter. Şunları da kaldır. Şöyle şu şurada olsun, şu şurada olsun, şu şurada olsun, şu şurada olsun ve şu da şurada olsun ve tamam. Hazırım. Artık savaşabilirim. Artık herkesi yenebilirim. Yenemeyeceğim ama olsun. Evet. <clears throat> Bugün kesinlikle başarabileceğimi düşünüyorum. Uuu. Uuu, alırım bir dal. Hatta alırım üç dört tane de dal. Alırım hepsini, her şeyini. Huhu, bak çok iyi geldi. Bu taş kılıç beni kendime geldi. Çok iyi geldi. Yani şimdi kesin yukarıda da bir şeyler vardır diyecektim. Hiç chest'i gördüm aslında. <laughs> Maşallah hayvan gibi merdiven yapmışlar. Hiç üşenmemişler. Aa bak bir aşağı kattaymış dur. Uuu, uuu, uuu. Vay vay anasını. Ben kastım. Bayağı bir kastım ben. Mesela şunu atalım, şunu koyalım. Ben kastım lan. Atlasam ölürüm değil mi? Evet. Şöyle canımı harcamamaya çalışıyorum. Canım gitmesin. İlk defa böyle tek başıma iyi başlamışken böyle iyi devam etmek istiyorum. Ve ben ne yapıyorum? <laughs> Buraya neden gireceğim? Ben kendi yolumda iyiydim ama neyse. Uuu. Aa.
Bu da tuzak değil değil mi? O gün tuzağa yakalanmıştık. Yalnız çok iyiyim lan. Bakayım şu kullanacağım bir şey yok, tamam. Aa, chest açmadım lan mal gibi. Bence adam atlamış ölmüş. Bence adam kesin atlamış ölmüş. Ehe. Orada bir chest daha var. Bir dakika, benim oraya gitmem gerek. Aman nasıl. Ee, ya o kadar dolandıracak mısın lan beni ya? Kaç chest. Çok zenginim. Evet. <laughs> Ya yalnız resmen kendimi ortaya attım ha. Ortadayım şu anda. Hem de hayvan gibi kasmışım. Bir de çıksa elmas sıçsa altıma sıçsa ne bakacağım. <laughs> Gerçi keserim lan belki. Ha, ben de kastım sonuçta yani. Siz kimsiniz lan siz? Kimsin oğlum sen? Kimsin yani? Dur bir de çakmak yapayım kendime de hepten. Şunu at, tamam. Hani hepten kastım yani. Oğlum siz kimsiniz ki beni öldüreceksiniz? Ben iyice havaya girdim şu anda. Hmm. Yok, işime yarayacak bir şey yok. Bence keşke demirimi harcamayaydım. Tam ne yapacağımı şaşırdım. Şunu almış mıydım? Almıştım diye hatırlıyorum. Ne yapsam acaba? Ortaya mı gitsem? Çok mu havaya girdim? Birazdan biri çıkıp ağzıma mı sıçacak? Ama bu kadar geçmek hiç olumlu değil biliyorsunuz. Çok tırsıyorum. Dur ortaya gideyim bari dur. Dur crafting'de bir şeyler yaparım belki. Sonuçta çok zenginim şu anda değil mi yani? Dur zenginliğimin tadını çıkartayım bari. Dur bakayım yapabileceğim bir şey. Niye yok? Ama niye? Keşke çakmağı buraya gelip yapsaydım. Havaya girerdim. Uuu, birini buldum da ağzıma sıçarım. Benim ağzıma sıçarım. Bakayım belki ben onun ağzına sıçarım. Bir şansımızı deneyelim. Ölürse artık ne yapayım artık. Gel lan buraya. Gel ulan. Kaç okum var? beş. Ee, yok buradan kullanmıyorum. Bir de ıskalırım falan. Zaten ıskalayacağım da ondan sonra. U chest. U chest dur. Dur. Uuu bak iyi ki almışım. Bakmışım. Yalnız U yirmi beş dakika mı? Uuu yes. Yuhuu, yuhuu. Dur. Şuradan vurayım. Abi ne vuruyor, ne vuruyor, ne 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 var anasını satayım, ne var? Ama anasını işte ya ama. Ama harbiden yeter ama. İlk defa bu kadar kasmıştım ya. Öf, neyse, neyse arkadaşlar bu bölümden bu kadar. Hoşçakalın.